Keçiören Bağ Evi modeli. Sayın Rahmi Koç ve kardeşlerinin doğduğu ev Vehbi Koç tarafından 1923 yılında Fevzi Çakmak'tan satın alınan Keçiören'deki bağ evi uzun yıllar Koç ailesinin yazlık konutu olarak kullanılmış, 1992-1993 yıllarında restore edilmiştir. 1994 yılından bu yana Vehbi Koç ve Ankara Araştırmalarının merkezine ev sahipliği yapmaktadır. Taş bir duvarın üzerine sabitlenmiş, camekan içerisinde sergilenen bu ev gösterişli bir köşkü anımsatmaktadır. İki katlıdır ve kapakları dışarıya doğru açılan çokça penceresi mevcuttur. Pencereleri çok açık mavi renktedir. Çatısı kırmızı, duvarları ise çok açık pembe renktedir. Bahçesinde çeşitli ağaçlar ve çiçekler mevcuttur. Bahçeden evin girişine ulaşmak için sarı renkte merdivenleri çıkmanız gerekli. Camekan üzerindeki duvarda ise Rahmi Koç'un orta yaşlarındaki bir fotoğrafı siyah çerçeve içerisinde asılmış olarak sergilenmektedir. Buharlı ve çarklı gemi modeli. Bu eser diğer gemi minyatürlerinden çok daha farklıdır. Çok daha büyük ve gösterişlidir. Büyük bir camekan içerisinde sergilenmektedir. Geminin suyun içinde kalacak olan en alt kısmı açık kırmızı renktedir. Kırmızı rengin üstünde geminin tabanı ile arasında kalan mesafe ise siyah renginde boyanmıştır. Çok daha uzun ve ince bir formu vardır. Geminin iki yanında çok büyük çarklar mevcuttur. Bu çarklar daha koyu bir kırmızı rengindedir. Geminin ortasında uzun ve büyük dik konulmuş silindir şeklinde beyaz bir baca bulunmaktadır. Bu bacanın arka tarafında ahşaptan yapılmış, arka arkaya konumlandırılmış çok daha ince ve uzun direkler mevcuttur. Bu direklerin ortasında ise her an denize indirilebilecek küçük botlar mevcuttur. En arka kısımda geminin direksiyonu bulunmaktadır. Bu direksiyon çark şeklindedir ve elle tutulabilmesi için yuvarlak kısmın üzerine kısa demir parçaları sabitlenmiştir. Öğütücü. Un değirmeni tahıldan un yapar. Modern değirmenler kepek ve tohumu endospermlerden ayırmak için tırtıklı ve yassı dökme demir silindirleri kullanır. Endosperm çoğu bitkinin tohumlarında bulunan ve nişasta formunda besin sağlayan yapıdır. Bu doku daha sonra buğday unu oluşturmak için öğütülür.
Bu araç 20. yüzyılın başlarında Almanya'da üretilmiştir. Bu araç büyük bir kamyonete benzemektedir. Koyu petrol mavisi rengindedir. Ön kısmında 2 adet cam bulunur. Bu camlar beyaz çerçeve ile çerçevelenmiştir. Üst kısmında ağır ve koyu renkli ahşap bir tavan bulunmaktadır. Açık olarak sergilenen makinenin arkasındaki duvarda ahşap malzemeden yapılmış kürek ve tırpan asılı şekilde sergilenmektedir. Dükkan terazisi. Bu eser çok düzlemli taban üzerine oturtulmuş, farklı boyutlarda iki eşit kollu kirişli bir terazidir. 20. yüzyılın ilk yarısında Fransa'da yapılmıştır. Terazinin üst kısmı stilize koçbaşı biçimindedir. Stilize, doğadaki formların belli bir üslubun ya da tekniğin gereği sadeleşmiş şekli demektir. Taban içerisindeki yuvalara oturtulmuş toplam 15 adet ağırlık mevcuttur. TOTAŞ Genel Müdürü Sayın Cengiz Eroğlu tarafından Sayın Rahmi Koç'a hediye edilmiştir. Bu terazi bir minyatür ya da camekan içerisinde sergilenen bir eser değildir. Ahşap parçanın üzerine konulmuş biçimde, taş duvarın önünde açık olarak sergilenmektedir. Eserin tamamı altın renktedir. Uzun bir direkten sanki ağaç dallarının uzanması gibi çıkan iki adet demir uzantı mevcuttur. Bu parçaların ucuna kanca ile asılan metal tabakları vardır. Metal tabaklar kancalara ince demirler ile tutturulmuştur. Bir tarafa ağırlığı ölçülmek istenen materyal, diğer tarafa ise ağırlıklar konulmaktadır. Terazi dengeye geldiğinde ağırlık birbirine eşit demektir. Bu şekilde üzerine konulan ağırlıklar ölçülebilmektedir. Yüksek hızlı bot. Taş duvara sabitlenen camekan içerisinde koyu renkli bir mobilyanın üzerinde sergilenmekte olan bu eser kalın bir gövdeye sahiptir. Gövde koyu bir gece mavisi rengini anımsatmaktadır. Botun formu uçlara doğru gidildikçe incelmektedir. Üst kısmı ahşaptan yapılmıştır. Bota yön verilebilmesi için içine girilebilecek bir mekanizma kısmı mevcuttur. Botun burnu olan en uç noktasında gümüş renkte demir bir materyal ile uç kısım birleştirilmiş ve sabitlenmiştir.
Tek silindirli, üstten supaplı petrol motoru ile çalışmaktadır. Supap, yay yardımıyla gergin tutulup yatağın düzlemine dik olarak gidip gelme hareketi yaparak bir akışkanın geçişini ayarlamaya yarayan kapağa denir. Supap, boru sisteminde gaz veya sıvı motorlarda ise gaz geçişini kontrol etmeye yarayan alettir. Deniz motoru gövdesinin temizlenmesini betimleyen diorama eseri. Bu eser bir canlandırma eseridir. Kıyıya çekilmiş bir geminin deniz motoru gövdesini temizleyen insanları ve bunun nasıl gerçekleştiğini göstermek için oluşturulmuş bir minyatürdür. Gemi toprak bir alana çekilmiş ve büyük ahşap ayakların üzerine yerleştirilerek yerden yükselmesi sağlanmıştır. Geminin kendi açık ahşap renkten oluşmaktadır. Uzun ve ince bir forma sahiptir. Üzerinde iki adet yuvarlak penceresi bulunmaktadır. İki kişi deniz motorunu temizlemektedir. Bir kişi yerde çömelerek geminin uç kısmına doğru eğilmiştir. Yanında demirden bir kova bulunmaktadır. Bu kovanın içerisinde ise yeşil bir boya mevcuttur. Bu kişi elindeki fırçayla geminin alt kısmını ince bir çizgi şeklinde yeşile boyamaktadır. Canlandırılan diğer insan ise daha yaşlı ve beyaz saçları olan siyah kasketli bir erkektir. Geminin arka kısmında oturmuştur. Oturduğu yere çıkabilmesi için ise gemiye uzun bir merdiven dayanmıştır. Tınaz makinesi. Samanla karışık olan hububat tanelerini çevrilen kol gücü ile ürettiği rüzgarla birbirinden ayırma işine yaramaktadır. Tahta malzemeden yapılmış olan bu eser bir tarım aracıdır. Eser minyatür olarak değil, aracın kendisi olarak açık biçimde sergilenmektedir. Samanla karışık olan hububat tanelerini içine koymak için açık bir bölme mevcuttur. Bu bölmenin içerisinde saman ve hububat tanelerini birbirinden ayırmayı sağlayan bir elek bulunmaktadır. Nantucket gemisi. Gemi kırmızı bir gövdeye sahiptir. Bu gövdenin üstünde beyaz harflerle Nantucket yazmaktadır. Gemi modelinin ahşaptan yapılma iki direği vardır. Arkadaki direk geminin arka ucundaki bayrağın olduğu yerdedir ve halat yardımı ile bağlanmıştır. Öndeki direkte ise bir gözetleme kulesi bulunur. Bu direk de geminin en ön kısmına halat yardımı ile bağlanmıştır.
Öndeki direk ilk direğe göre daha yüksek bir konuma dikilmiştir. Dikildiği noktada demir parmaklıklar bulunur. İki direğin ortasında iskelelerin kenarında ters çevrilmiş bir kayık bulunmaktadır. Arkasında ise kulübe benzeri beyaz bir yapı vardır. Önünde de geminin bacası bulunur. Bu bacanın gövdesi sarı, ağız kısmı siyah renktedir. Gemi deniz fenerine çarpıp batmış. Bu sebeple Titanic ile kader ortağı denilmektedir. Tek direkli Bermuda gemisi. Bu eser ince ve uzun formda bir yelken gemisidir. Üzerindeki yelken kocaman bir üçgen şeklindedir. Açık renkte sarı saman rengini anımsatmaktadır. Koyu kahverengi olan yelken direği ise yelkeni sanki iki ayrı üçgene bölmüş gibi gözükmektedir. Geminin uç kısmında kalan bölme daha küçük bir üçgen, geminin arka kısmında kalan bölme ise daha büyük bir üçgen şeklindedir. Geminin üst kısmında koyu yeşil ve ahşap malzemelerden oluşan bir bölme vardır. Yine gemiye yön vermek için içine girebilecek bir kısım mevcuttur. Brooklyn ölçekli gemi modeli. Modelin gövdesi siyahtır. Genel olarak diğer parçaları da ahşap rengindedir. Ön ucunda bir ABD bayrağı bulunur. Hemen arkasında ahşap bir zemin ve üstünde iki tane küçük direk vardır. Bu direklere halat düğümü atılmış ve bir delikten geçirilerek halat daire şeklinde bayrağın önünde toplanmıştır. Bu iki direğin arkasında da uzun altın renkli bir direk bulunur. Ucunda Brooklyn yazılı üçgen şeklinde mavi bir bayrak bulunmaktadır. Geminin orta kısmında kamaralar bulunur. Kamara, gemilerde yolcu ve gemicilerin kaldıkları oda olarak bilinmektedir. Tek parça halindeki bu yapıda 4 tane küçük kapı ve 11 tane de küçük daire cam bulunur. Bu yapının üstünde ise iskele ile çevrili bir alan vardır. İskele altın renktedir. Bu alanın üstünde minik bir kayık modeli ve çeşitli araç gereçler bulunur. Bu alanın en sonunda geminin arkasına doğru siyah bir baca bulunur ve iki halatla sabitlenmiştir. Bacanın arkasında aynı zamanda küçük ahşap bir kulübe de bulunur.
Kamaraların arka kısmında geminin diğer burnuna doğru olan kısımda bahsettiğimiz kamaraların üstüne tırmanmak için altın renkte bir merdiven vardır. Yine diğer ucunda bahsettiğimiz iki adet halat direği burada da konumlandırılmıştır. Geminin en ucunda ise ABD'nin eyaletlerini simgeleyen yıldızlı bayrak bulunmaktadır. Ameliyat masası. Bu ameliyat masası İstanbul Balıklı Rum Hastanesi tarafından Rahmi Koç Müzesi'ne bağışlanmıştır. İnsanın üzerinde rahatlıkla yatacağı boyutta metal malzemelerden yapılmış ağır bir masadır. Yukarıda ameliyat yapılırken ışık sağlayabilmesi için kare ve iç bölmeli büyük bir floresan lamba bulunmaktadır. Ameliyat olacak kişinin bacaklarını üzerine koyabilmesi için uzun ince formda iki demir parça bulunmaktadır. Yine aynı şekilde gövde, sırt ve baş kısımları içinde katlanabilir ve açılabilir olarak duruşu ayarlanabilen bölmeli metal kısımları mevcuttur. Satış otomatı. Bu otomat günümüz otomatlarının çok daha eski bir halidir. 140 santimetre boylarındadır. Koyu laciverte boyanmış demir malzemeden yapılmıştır. Oval bir buzdolabı şeklini anımsatmaktadır. Üst kısmında başlık olarak Ice Cold yazmaktadır. İçeceği almak için ise büyük bir bölme vardır. Yanında ise 10 cent sticker'ı yapıştırılmıştır. Biraz daha aşağılara indiğimizde orta kısımda para atma ve kolu çevirme yerleri mevcuttur. Bu şekilde parayı atıp kolu çevirdiğimizde içeceği alabiliriz.